Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. 14 Eylül gününde Borsa 100 endeksinde %2'lik düşüşlere varan hareketlere şahit olduk. Ardından gün %1,3'lük bir yükselişle yeşil göstergeyle günü tamamladık arkadaşlar. Cante'de neler oldu? Önceki videomuzdan sonra takip ettiğimiz seviyelerde neler var? Bunu mu inceleyeceğiz? Bugünkü hareketlerde Cante nasıl durdu? Hangi bölgeler kritik? Yani belki maliyet indirmek isteyen dostlarımız olabilir. Bu bölgelerde hangi seviyelere dikkat etmek gerekir? Bunları bir konuşalım. Önümüzdeki günlerde size de bahsedeceğim burada birkaç pozitif işaret var arkadaşlar. Bu işaretler de belki önümüzdeki günlerde yeni bir trendin habercisi olacak mı? Hep birlikte onu inceleyeceğiz şimdi. Hatırlarsanız burada bir mavi trendimiz vardı. Şu an o trendin altındayız. Sigorta olarak, yani ben öyle tabir ediyorum daha iyi anlaşılsın diye. Gann seviyemizin altındayız. Bunlar henüz atakları zayıf kaldığını göstergeleri. Bu seviyelerin üzerine çıkılması durumunda da alıcıların daha fazla devreye girebileceğinden söz edebiliriz arkadaşlar. Onun haricinde hareketli ortalamalarımızdan mı faydalanalım? Hatırlarsanız hareketli ortalamalarımızda mavi olan ortalamamız EMA 9, kırmızı tonlu olan da EMA 21'i ifade ediyor. Daha önce burada bir al sinyali gelmişti ve yukarıya doğru bir hareket vardı. Ardından sat sinyali ile birlikte aşağıya doğru gelen ve hala konsolide olan bir hareket söz konusu. Ve dikkat edersek o tarihten sonra da henüz bir al sinyali gelmemiş dostlar. Bunu bir not olarak ekleyelim. Burada bir al sinyali de gelmesi durumunda önümüzdeki günlerde tekrardan bir güncelleme videosu çekeceğimizi bahsedelim arkadaşlar. Onun haricinde nelerle takip ediyorduk? Bollinger Bandlarımızdan takip ediyorduk hatırlarsanız. Buradaki Bollinger Bandlarımıza baktığımızda da günlük olarak bir daralma söz konusu arkadaşlar. Ve şurada bir artık üst direnç bölgesi var. Şu bölgelerde 22 seviyelerinde, daha önce buraya da kadar da gelemedi ama Bollinger Bandlarının stratejilerinden bir tanesi de dostlar bildiğiniz gibi bantlar daraldıktan sonra aşağıya veya yukarıya doğru sert bir hareket beklenir. Burada da dostlar esasında piyasa acaba yukarıya artık başladık gidiyor muyuz diye düşündü ama dikkat edersek tam Bollinger alt bantına kadar kaç seviyelerinden 21 seviyelerinden 17-18 sularına kadar gelen bir harekete şahit olduk. Şimdi önümüzdeki günlerde neyi takip edeceğiz? Bugünkü mum nasıl? Hangi seviyeler kritik? Şimdi dostlar burada bu mumun altına gelmemesi durumunda şöyle yapalım. Şurada da bir tuzak olmuş esasında. 17.43'ü birazcık daha altına gelmiş. Günü üzerinde tamamlaması mum olarak da pozitif bir gösterge. Bu bölgenin altına gelmeden, 17.43'ün altına gelmeden güzel mumlar görmemiz durumunda, şöyle güzel mumlar görmemiz durumunda dostlar, belki maliyet indirilebilecek bir bölgeydi diye değerlendirilebilir bu bölge önümüzdeki günler için ama bir sonraki hareketleri değerlendirmeye ihtiyacımız var. Fakat pozitif göstergelerden de bahsedeceğim size arkadaşlar. Dediğim gibi Bollinger alt bantının henüz altında bir kapanış yok. Burada altında kapanışlar olacak mı diye bakacağız. Eğer altında kapanışlar olursa arkadaşlar negatif değerlendirilir ama şu an öyle bir durum söz konusu değil. Bu daralma yukarıya doğru mu olacak diye bir göstergeden faydalanacağız şimdi. Money Flow Index, Money Flow Index yani para akışı endeksi hacim verilerinden faydalanıp RSI'nin birazcık daha modifiyeli halidir diyebiliriz arkadaşlar. RSI'de olduğu gibi 50 seviyesinin üzerine çıkması durumunda piyasada hacimsel olarak pozitif göstergelerden bahsedebiliriz. Şu an 50 seviyesinin üzerinde money flow. Bu iyi bir gösterge. Daha önce ne zaman 50'nin üzerine çıkmış bir bakalım. Dikkat edersek burada bir daralma var dostlar. Şimdi iyi bir örnek olacak teknik analiz seven dostlarımız için. Burada bir dikkat ederseniz günlük periyotta daralma var ve RSI, düzeltiyorum, Money Flow Index şurada yukarıda 50'nin üzerine geçiyor ve biraz vakit geçtikten sonra, yani kaç gün geçiyor? 24 Nisan ve buradaki de 18 Mayıs, yani bir ay boyunca bir yatay süreç alıyor. Ardından yukarıya bir hareketin yukarıya ivmelendiğine şahit oluyoruz. Şuradaki harekete dikkat edersek 16 bölgesinden 30 bandına kadar gelen bir hareketin işaretçisi oluyor bizim için. Buradaki Money Flow İndeksinin de tekrardan 50 seviyesinin üzerine çıkmış olması acaba buradaki sıkışma sonrasındaki patlamanın da yukarıya doğru olacağının bir göstergesi olabilir diyorum dostlar. En azından bir pozitif işaret. Tabii ki elinde bulunduran dostlarımız hemen yarın patlasın, hemen yarın bir yükseliş olsun arzusundalar. Gayet de normal dostlar. Ama bir önceki veya iki önceki videomuzdan hatırlarsanız ki bazen aylar süren konsolidasyon süreçleri olabiliyor. Borsadaysanız, hisse senedi piyasasındaysanız veya farklı bir emtia piyasasındaysanız bu gibi hareketlerle karşılaşmanız normal dostlar. Ona göre planlarınızı yapacaksınız. Onun haricinde hatırlarsanız ben bir tuzaktan bahsediyordum size. O tuzak bölgesi abi hala geçerli mi diye gelen sorular olabiliyor. Dostlar, planlarınızı Bir planla sınırlı tutmayın. 2-3 tane planınız olsun. Ona göre stratejilerinizi belirleyin. O plan aktif olduğunda ona göre işleminizi alırsınız. Ben mesela Bollinger Bandı'nın daralmasının neticesinde Money Flow'un RS 50 üzerinde olmasının pozitif olduğunu, sıkışma yukarıya patlarsa örnek veriyorum. Kendim için bir alım stratejisi olabilir benim için. İlla da tuzak gelmedi alamam diye bir şey demiyorum. Ama varsayalım ki B planı olarak da dostlar buradaki mavi trendi kıramadı, kan açımızı, sarı çizgimizi kıramadı ve aşağıya da geldi, tuzak yaptı. Bu sefer de ne diyeceğiz? Bizim bir B planımız vardı diyeceğiz. Buradan acaba tuzak yaptıktan sonra hemen alalım değil onda da. Ne diyeceğiz? Bir geri dönüş var mı? Yani benim en azından grafiklere bakışım bu şekilde davranmaya, bu şekilde yaklaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir geri dönüş var mı? Geri dönüş formasyonu var mı? Bunlara bakmaya gayret ediyorum. O sebeple o ihtimal her zaman cebimde dostlar. Onu bir bilmenizi isterim arkadaşlar. Haftalık Bollinger bandımıza şöyle bir bakalım. Hatırlarsanız o da iyi çalışan göstergelerimizdendi. Şunları da silelim. Dikkat edersek burada orta band seviyesinden bahsetmiştim. 21.38. Onun üzerine çıkamadık. Altta siyah göstergemiz var. 17.32 bu haftaki göstergemiz. Alttaki bantımız ise 13.26 seviyesinden geçtiği gözlemleniyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde de bu seviyeleri takip edeceğiz. Bahsettiğim gibi özetlememiz gerekirse hala iki trendin Gann açısı ve mavi trendimizin altındayız. Bugünkü günlük mumumuza baktığımızda Bollinger alt bantından destek alıyor. Altında kapatacak mı, kapatmayacak mı ona bakacağız. Fakat Money Flow endeksinin 50 seviyesinde olması, bugünkü mumun çok negatif olmaması, hatta pozitif bir mum olması önümüzdeki günleri de takip etmemize işaret ediyor arkadaşlar. Bollinger Bandlarının günlük periyotta yukarıya doğru ivmelenmesi durumunda da ben kendim için bir alım stratejisi geliştirebilirim diyorum dostlar. Şöyle bir saatliklere de bakalım. Bir saatliklerde de orta bantın altındayız. Trend dikkat ederseniz oraya geliyor ve aşağıya gidiyor. Yarın da buradaki kısa vadeci arkadaşlar için buradaki dikkat edersek orta banda nasıl gelip çarpıyorsa yarın da acaba buradan aşağıya doğru bir hareket olacak mı diye kontrol edebilirsiniz. 18.06 olarak gözlemleniyor. Bir saatlikte de trendin kırılma bölgesi olarak artık buradaki tepe bölgesini de işaretleyebiliriz. Yani 18.77 bölgesi üzerinde kısa vadeciler için bir pozitif gösterge olabilir arıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde Cante ile ilgili tekrardan güncelleme videosu çekeriz arkadaşlar. Abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin diyorum dostlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.